Kısıtlama uygulanan büyük şehirlerden biri de Samsun. Temsilcimiz Serdar İpek bugün sokağa çıktı. Hem gençlerin izin günlerinde sosyal mesafe ve maske kuralına ne kadar uyduklarını görüntüledi, hem de dört günlük sokağa çıkma kısıtlaması öncesinde alışveriş telaşını izledi. Görünen o ki genç yaşlı fark etmiyor efendim. Zaman geçtikçe, belki de kısıtlama eskidikçe kurallara daha az uyuluyor.
Bunu aldım da biraz midemi bulandırdı, ondan çıkartmıştım.
Unuttum abi açıkçası.
Sokağa çıkma kısıtlamasına saatler kala Samsun'da sokakta, çarşı pazarda manzara aynıydı. Üstelik bugün on beş yirmi yaş arası gençler de dışarıdaydı.
Burası Samsun Mecidiye Çarşısı. İşte görüyorsunuz kalabalık oldukça fazla burada. Sosyal mesafe neredeyse korunmuyor. Hatta pek çok insan da şu anda maske takmıyor.
Bana burada sosyal mesafeyi gösterin. Allah aşkına gösterin yani. Bu mudur sosyal mesafe?
Bakın burada hanımefendi çocuğunu almış. Çocuğuyla birlikte şu anda çarşı içerisinde yürüyor. Ve şu anda da polis engeline büyük ihtimalle takılacak. Evet, polis engeline de takıldı.
Kimlik hiçbir şeyin yok mu? Var evde, yemin ederim.
Pasaport, oturum belgesi, maske mi takıyorsun?
Niye sen çocukla çıkıyorsun dışarıya?
Çıkartmayacaktım yemin ederim.
Kurallara uymayı değil, kurallara uymamayı tercih ediyoruz. Bakın insanlar görüyorsunuz iç içeler ve alışverişlerini öyle yapıyorlar. Hatta kimilerinde maske dahi yok. Bugün yirmi yaş altı gençlerin sokağa çıkma serbestliği söz konusu ama gençlerimizin maskesi yok. Sokağa öyle çıkmışlar ve polis engeline şu anda takıldılar.
Maskeniz?
Yok şu an yanımda değil.
Niye geziyorsunuz? Kimlikleri var.
Kimliğim yanımda değil, babamdan alacağım.
Kimliksiz geziyorsun bir.
Onda kaldığı için.
Masken yok iki. Bu kalabalığın içine girmemen gerekiyor üç.
Sıcak ama hava bugün çok sıcak.
Gençler bizi gördü, maskeyi taktı. Kaç gündür evdeyiz?
Kaç gündür evdeyiz? Bir ay.
Ne yaptınız bir ay?
Oturduk, yattık.
Evadan ders çalıştık.
Kaç gündür evdeyiz?
Ee, yaklaşık bir buçuk aydır. <laughs> Evde sıkıldık. Online dersler falan öyle.
Maske?
Maske takıyorum da çok bunaldım, o yüzden çıkardım.
Yani sonuç olarak biz yine önlemler alıyoruz ama bir zaman sonra da bunaltıyor.
Kız arkadaşınız önlemi almış ama siz almamış.
Ama nefes alamıyorum.